Metin Türkçe. Fenerbahçe, Cenk Tosun ile yollarını ayırdı. Fenerbahçe ile deneyimli forvet Cenk Tosun, karşılıklı anlaşma sonucunda sözleşmesini feshetti. Sarı lacivertli kulüp, Cenk Tosun'un kontratının sona erdiğini Türkiye Futbol Federasyonu'na, TFF resmi olarak bildirdi. 35 yaşındaki golcünün, Süper Lig ekiplerinden Kasımpaşa ile transfer görüşmeleri yaptığı öğrenildi. Cenk Tosun, Fenerbahçe formasıyla toplam 29 maça çıktı, bu süreçte 2 gol atıp 2 asist yaptı. Öte yandan, N'Golo Kante'nin Fenerbahçe'den alacağı maaş ve sözleşme süresi de netlik kazandı. 2 Ocak'ta başlayan ve 6 Şubat'ta sona erecek olan Süper Lig ara transfer dönemi, büyük bir hareketliliğe sahne oluyor. Başta Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor olmak üzere birçok kulüp kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Fenerbahçe, daha önce Mert Günok, Anthony Musaba ve Matteo Guendouzi transferlerini tamamlarken, şimdi gözünü dünya yıldızı N'Golo Kante'ye çevirmiş durumda. Galatasaray cephesinde ise Başkan Vekili Abdullah Kavukçu, orta saha ve kanat transferleri için Milano'ya giderek temaslarını sürdürüyor. Beşiktaş, 4 oyuncuyla yollarını ayırmasının ardından kaleci, stoper, sol bek ve orta saha transferlerine hız verdi. Trabzonspor ise Naiju transferinin ardından orta saha ve sol bek bölgelerine takviye yapmayı hedefliyor. Süper Lig'de transfer gelişmelerini anbean sizlere aktarmaya devam ediyoruz.